Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere muzlu kek yapacağım. İçinde muz, kakao, ceviz ve çikolata parçacıkları bulunan harika bir kek tarifi. O zaman muzlu kekimizin yapımına geçelim. Muzlu kakaolu kek için gerekli malzemeler: 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 125 gram tereyağı oda ısısında olacak, 1 su bardağı süt, 4-5 çorba kaşığı kakao, 2,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 adet muz, 1 çay bardağı damla çikolata, 1 çay bardağı iri dövülmüş ceviz. Muzlu kekimi hazırlamaya başlıyorum. Derin bir çırpma kabı aldım. İçine yumurtalarımı bırakıyorum. Toz şekerimi döküyorum üzerine. Ve krema kıvamına gelene kadar, köpük köpük olana kadar 2-3 dakika yumurtalarımla şekeri çırpıyorum. Gördüğünüz gibi yumurtalarım ve şekerim krema kıvamına geldi. Şimdi içine oda ısısında bekletilmiş erimiş tereyağımı ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Tereyağlarımla toz şekerim ve yumurtamla birlikte karıştı. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi içine sütümü ilave ediyorum. Hepsi oda ısısında. Sütümü ilave ettim. Kakaomu ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Etrafa sıçramasın diye. Önce bir karıştırıyorum. Çünkü birden çalıştırınca etraf batıyor gerçekten. Şimdi tekrar çırpıyorum. Kakao pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpacağım. Kakaom da pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi şöyle mikserimi kenara bırakacağım. İçine unumu yavaş yavaş koyacağım. Önce yarısını bir koyuyorum. Eleyerek. Yarısını koydum. Önce bir yarısını çırpacağım. Sonra kalan yarısını kabartma tozu ve vanilya ile çırpacağım. Daha güzel kabarması için. Şöyle karıştırdım. Şimdi çırpıyorum. Şimdi kalan yarısını da çırpacağım. Yavaş yavaş ekliyorum. Eleyerek.
Kenarındaki unları da atıyorum. İçine kabartma tozumu ve vanilyamı da ekliyorum. Bu aşamada ben birazcık uzun çırpıyorum. Daha güzel kabarması için. Bunlar güzel hareketler. Bunu eleyerek koymak, uzun uzun keki çırpmak önemli. Böyle önce bir karıştırıyorum. Şimdi mikserimi çalıştırıyorum. Kekimi 2-3 dakika çok güzel bir şekilde çırptım. Şimdi mikserimin ağzını çıkartıyorum. Artık miksere ihtiyacım yok. Şimdi diğer malzemeleri, kalan malzemeleri içine katacağım. Ezilmiş muzumu ekliyorum. Damla çikolatamı ekliyorum. İri dövülmüş ceviz içime ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Muzlu kekimin harcı hazır. Şimdi kek kalıbına dökeceğim. Ben baton bir kek kalıbına yapacağım. Ama siz istediğiniz bir kek kalıbında ya da hatta bir borcamda bile yapabilirsiniz. Önce yağlıyorum. Katı yağ ile. Ben tereyağı kullanıyorum yağlarken. Şöyle yumurta fırçasıyla kenarlarına, içine güzelce yağlayacağım. Kek kalıbımı güzelce yağladım. Eğer ki kek kalıbına güvenmiyorsanız, ara sıra kek çıkarmakta zorluk çıkardığınız bir kek kalıbıysa siz un da serpiştirin. Şimdi kek harcımı döküyorum. Şimdi kek harcımı kek kalıbının her tarafına eşit bir şekilde yayıldığından emin oluyorum. Şöyle spatula ile düzeltiyorum üstünü. Şöyle bir dokunuyorum her tarafa eşit gitsin diye. Şöyle bir sallıyorum. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında kekim kabarana kadar pişiriyorum. Kekimi fırından aldım. Kek kalıbını tutabilecek sıcaklıkta. Şimdi kek kalıbımı ters çeviriyorum. Şöyle vuruyorum.
Şöyle sallıyorum. Gördüğünüz gibi çıktı güzel bir şekilde. Şimdi tutacağım ve diğer yüzünü çevireceğim. Çünkü diğer yüzü daha güzel. Şu şekilde. Kekim enfes, enfes gözüküyor gerçekten. Ve muzlu kekim hazır. Bugün sizlere harika bir muzlu kek tarifi verdim. Ben biraz daha soğuduktan sonra dilimleyerek çayımla birlikte afiyetle yiyeceğim. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.